Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir günlük vlogla daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha bir ay öncesine kadar falan günlük vloglar çekiyordum ama ara vermiştik. Zaten sanki çok fazla çekmiştik gibi konuştum da böyle bir 5 bölüm falan çekmiştik. Ondan sonra ara vermiştim. Böyle kamerayı falan alayım, ondan sonra daha güzel bir şekilde devam edelim diye kamerayı da aldım arkadaşlar. Şimdi günlük vloglara devam edeceğiz. Ama arkadaşlar böyle birkaç gün günlük vloglar geldikçe, yani böyle birkaç bölüm günlük vlog büyük ihtimal evde geçecek. Evde geçse de yani güzel şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Ondan sonra dışarı falan da çıkarım. Bakalım. Yani olabilir yani. Ondan sonra öyle. Dediğim gibi arkadaşlar günlük vlogları eğer seviyorsanız ve daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şöyle güzel bir like sayısı gelirse çok güzel olur. Ve arkadaşlar günlük vloglar çok eğlenceli hale gelecek. Nasıl diyeceksiniz? Bayramda arkadaşlar tatile gidiyorum. Antalya'ya gideceğim. Bayram boyunca orada kalacağım. Ve orada çok güzel vloglar gelecek. Gerçekten bayağı güzel vloglar gelecek. Bayağı bir eğleneceğimizi düşünüyorum. Bayağı güzel şeyler yapacağız yani. Ne çok bayağı dedim yani. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyle. Bir de bugün günlerden ne? Bugün Perşembe akşamı. Aynen, Perşembe akşamı. Cuma akşamına kadar vlog devam edecek. Perşembe akşamından Cuma akşamına kadar. Evet. Şöyle tarihe de bakalım. Aynen. Tarihi de gördünüz. Öyle. Abi şu dağınıklığa bakar mısınız ya? Şu dağınıklığa bakar mısınız ya? Neyse artık yapacak bir şey yok. <laughs> Ne çok neyse dedim ya. Ne çok bir şeyler, çok fazla konuşuyorum. Fark ettim şu an. Çok fazla konuşuyorum. Saçım başım dağıldı, onu da fark ettim. Evet. Efsane değil mi ya? Bence çok güzel olmuş ya. Ellerine sağlık. APO ve Brock King yani. Brock King konuşamadım. Brock King. Gerçekten bence çok güzel olmuş. Efsane cover. Hiçbir cover bu kadar güzel olmamıştı herhalde. Cover, cover. Oh come on baby, cover. Oh yeah. Wow. Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Şöyle bilmeyenler için gösteriyorum. Şöyle gözüküyor mu? Sanırım gözüküyor şu an. Aynen. <laughs> Yüzümü buldu. Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Evet. Evet, Snapchat'ten de takip etmeyi unutmayalım. Hemen onu da gösteriyorum. Hemen hemen hemen. Hop. Bak bak bak. Hop. <laughs> O da şöyle. Böyle. Takip etmeyi unutmayın. Yürüyüşe gidiyorum evet. Parka yürüyüşe gidiyoruz. Annemle beraber. Gece 12 biz yürüyüşe gidiyoruz parka. O da iyiymiş.
Bu saatte ne dolu böyle ya. Vallahi billahi. Bu saatte bile. Çok güzel duruyor yalnız ha, var ya karanlıkta. Işıklar mışıklar. Oo, çok seksi. Oh yeah. Bu da bizim parkımızın tam simgesi yani, değil mi? <laughs> Şimdi oturduk biraz. O kadar yürüdük yürüdük. Şimdi oturduk dinleniyoruz değil mi anne?
Evet.
Evet. <laughs> Aha. Bir tur attık yeter. Zaten çok kiloluyum ya zaten, ne kilosu vereceksem. Değil mi?
Evet.
Öylesine akşam gece gece çıkalım böyle bir yürüyelim dedik ya.
Sıcak ya, güzel.
Vallahi çok sıcak ya. Şimdi bile iyi ya, hava fıstık gibi vallahi. Sabah dışarı çıkılmaz. Bu saatte çıkacaksın. Yanlış yere bakıyormuşum deminden beri, onu fark ettim şu an. <laughs> Az daha yürüyelim, ondan sonra eve geçeceğiz. Vallahi gece gece yürümek çok güzel ya. İnanılmaz güzel oluyor bence. Siz de gece yürüyün. Kamu spotu. Geceleri yürüyün. Değil mi anne?
Evet.
Bunu televizyonda yayınlayın. Kamu spotu. <laughs> Bakın kamu spotu logosu var orada.
Bir de havası var.
Abi şu doluluğa bakar mısın ya? Şu doluluğa bir bakar mısın? Şu doluluğa bir bakar mısın ya? Bu nedir ya? Binelim asansöre merkeze.
Işığı parlatmışlar.
Niye daha mı karanlık burası?
Işık şeyi karanlık.
Kıpkırmızı gözüküyorum kız.
Kim?
Aa, aynada ben kıpkırmızı gözüküyorum.
Niye?
Oo, kıpkırmızıyım. Ne bileyim.
Duvar gösteriyordu.
Işık kıpkırmızı. Ortam kırmızı ya. O yüzden ben de ışık kırmızı mı gibi gözüküyorum. Kızarmışım. Oh. Hemen üstümü değiştirdim. Oh, hemen üstümü değiştirdim. Oh. Aman böyle daha rahat abi. Vallahi billahi. Askula giy. Keşke dışarıda böyle çıksaydım ha. Ben niye değiştirip çıktıysam üstümü. Mal Furkan. Zaman geçmiyor. Sahura kadar bari dizi izliyorum ben de. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. The Flash. The Flash. Sahura kadar normalde yayın açıyordum. Ama Allah ne oldu lan? Bir anda yüzüme doğru da ışık vurdu. Ablam odamda uyumuş. O yüzden yayın da açamadım. Şunu durdurayım dur. Ablam odamda uyuyunca yayın da açamadım. Öyle. O yüzden ben de film izliyorum sahura kadar. Sahur yapıp yatacağım direkt. Uykum geldi. Şimdi yatarsam eğer sahurda kalkamam. O yüzden yatmıyorum. Sahura kadar durayım. Yemek yiyeyim, ondan sonra yatarım. Yoksa uyuyamam. Mümkün değil. Uyuyamam. Öyle. The Flash. Ben The Flash. <laughs> Neyse. Öyle. Uyuyakalmışım ya. Saat kaç? Saat 2. Şimdi kalkayım, yemek falan yerim. Ondan sonra sahur yapıp yatacağım işte. Öyle. Uyuyabilirim inşallah. Uyuyakalmışım ya. Bir saat falan uyumuşum işte. Öyle.
Şimdi kalkıp sahur yapalım. Şimdi ben sahuru yaptım. Yatacağım. Saat 3 falan herhalde. Değil mi? 3 falan öyle bir şey. <laughs> Gözüyle. Evet 3. Ses bile vermiyor artık. Artık ses bile vermiyor. Şimdi yatacağım. Ama daha ezan okunmadı. Okunmadı değil mi abla? <laughs> Aha ses de çıkardı bu sefer. Yaptı. Öyle işte. Oy. Sabah kalktığımda görüşürüz. Of of. Saat kaç oldu dersiniz? Şu saate bakın abi ya. Ben dur yüzümü kapat. Şu saate bakar mısınız? Ben daha yeni uyandım ya. Hani 3'ten 3.30 gibi yatmıştım ya. Kaçta uyudum dersiniz? 8'de uyuduğumda. 8'de uyuyabildim anca. Uyuyamadım abi. Çok sıcak ya. Bir bunalıyorum, bir bunalıyorum var ya, çok sıcak. Oh. Öyle işte uyuyamadım. Daha yeni uyandım. Saat kaç? 5.30. 5.30'da daha yeni uyandım. Ah. Kalkayım yüzümü falan bir yıkayayım bakalım. Oy. Kızım, bebişim, ne haber? Arkadaşlar bunun poposu hala öyle ya. Ameliyat da olamazmış. Biz bunu gerçekten çocuğumuz gibi seviyoruz ya bunu. Kaç seneler oldu. 7 yaşında Enes'le yaşıt arkadaşlar, öyle düşün. Enes doğduğunda alınmıştı bu. Enes'le yaşıt. Şu altını görüyorsunuz şöyle. Böyle şişlik oluştu işte. Diğer vlogları izleyenler bilir zaten de. Ameliyat falan götürecekti işte, veterinere falan söyledik. Ölür diyorlar yani, ameliyattan çıkamazmış. O yüzden böyle bekliyoruz. Acı çekmiyor galiba, neşesi yerinde ama yine de böyle çarptı falan, çarpınca falan böyle sıkıştırınca falan bağırıyor bazen. Öyle değil mi Spa? Ha, değil mi? Ah, eskiden olsaydı şimdi şuraya yapışırdı. Bak şimdi kızıyor. Şuraya yapışırdı. Öpmeye çalışırdı. Şimdi artık gitti o eski şeyi. Arkadaşlar 200 bin abone için gerçekten hepinize tekrardan teşekkür ederim. Biliyorsunuz 200 bin abone özel video geldi ama olsun, ben bir daha içimden geldim, şöyle bir daha bir teşekkür etmek istedim. Zaten aboneler arttıkça, hızlı artmaya başladıkça atılan çamurlar da artıyor. Biliyorsunuz her yorumlarını çok görüyorum yani, bot da bot, bot da bot. Gerçekten arkadaşlar öyle bir şey yok yani. Gerçi bunu açıklama yapmama bile gerek yok aslında ama olsun. İzlenmeler falan her şey ortada aslında gözüküyor ama işte çekemeyenler elbet. Çünkü şöyle bir şey var. Ben onlara sonuçta hiçbir şey yapmadım. Benim ne zararımı gördüler? Hiçbir zararımı görmediler. Onlara bir kötülüğüm dokundu mu? Hayır. Bana nasıl bir kötülük atabilirler? Nasıl bir çamur atabilirler? Bot. Neden? Çünkü en kolay, en kolay şekilde böyle bir çamur atabilir. Ondan sonra veya başka bir şeye beyni basmıyor olabilir. Sonuçta 3 kelime hemen kolayca ne diyebilirim ben buna? Bot. Evet, bot güzeldir deyip bot diyorlar. <laughs> Yani bunlar iyice çoğaldı. Şimdi arkadaşlar size abone alışımızı ve izlenmeyi göstereceğim. Normal mi, anormal mi onu bir siz görün isterseniz. Şöyle arkadaşlar Social Blade sitesinden şöyle göstereceğim. Odaklanırsa bir de.
Aynen odaklanmış. Arkadaşlar şunlar görüyorsunuz günlük abone alışımız. Mesela 06.18'de 3000. Ondan sonra 06.20'de 8000. Yok efendim mesela bugün işte bugün değil, siz bu gerçi farklı günde. Ne zamanmış? Cuma günü 6400. Böyle arkadaşlar. Mesela bu kadar abone gelmiş ya. 4777 abone gelmiş mesela. O gün 552.000 izlenmişiz. 552.000 izlenmeden 4777 abone gelmesi Allah'ını severseniz çok mu ya? Şu kadar kişi izlemiş, bu kadar kişinin arasından şu kadar kişi abone olmuş. Çok mu bu? Gayet normal bir şey değil mi? Mesela şöyle bir şey var. Şu günde bug olmuş arkadaşlar. Şu günde hiç izlenme yokmuş gibi gösterip ertesi gün eklemiş. Görüyorsunuz ertesi gün izlenmesi bayağı çok. Aslında ikisi de 700 binlerde bir şey. İkisini toplamış. Bugüne eklemiş. Yani şu gününkü bugün de. Yani diyeceğim bu arkadaşlar. Şu 795 bin izlenmişiz. 5000 abone olmuş. 6400 kişi abone olmuş. O gün kaç izlenmişiz? 755 bin izlenmişiz. Dediğim gibi arkadaşlar gayet normal aslında. Sadece dediğim gibi insanlar öyle görmek istediği için, yani öyle bilmek istediği için çekemeyecekler ya sonuçta, böyle bir çamur atmak istiyorlar. O yüzden çekemeyecekleri için böyle bir çamur atayım derdindeler. Öyle yani, öyle bir açıklama yapmak istedim. Aslında yapmama bile gerek yoktu da böyle bir şey. Neden yaptım bilmiyorum. <laughs> Olsun yine de söyleyeyim dedim. Öyle. Evet. Allah'ım Allah'ım, şu çiçeklere bakar mısınız ya? Daha burası yarısı arkadaşlar. Bakın burası balkona koydukları. Bunların bir yarısı kadar da salonda var. Kadın çiçek hastası ya. Annem <laughs> var ya, çiçek hastası böyle. Maşallah çok da güzeller ama şunlara baksanıza. Değil mi? Çok güzel değiller mi ya? Odaklanırsa tabii. Odaklandı. Abi şunun güzelliğe bak. Başka şunlara odaklanalım. Kadın çiçek hastası. Abartısı şekilde çiçek hastası. Oo bak şu da güzelmiş ha. Vay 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 vay. Vallahi güzelmiş. Bir bu kadar da salonda var. Salonda daha çok küçük çiçekler var. Böyle salonda menekşe miydi, zart mıydı, zurt muydu, o tarz şeyler var. Kadın çiçek hastası ya. <laughs> Şunu yiyeyim mi arkadaşlar? Tam bunu. <laughs> Düşünsenize yedim. Annem var ya, abo beni yerdi herhalde. Büyük ihtimal yerdi yani. <laughs> Evet arkadaşlar, bu vlogu da burada bitirelim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Yani bayağı evde yani fazla bir şey yapamadım. Evdeyken ne yapabilirim ki yani, fazla bir şey yapamadım. Zaten bugün hayvan gibi uyudum biliyorsunuz. Deli gibi. Kaçta kalktım hatırlamıyorum. Evet, geç kalktım ama onu biliyorsunuz sonuçta. Dediğim gibi sıkıldıysanız eğer özür dilerim. Gerçekten arkadaşlar dediğim gibi böyle evde vlogda evdeyken yani çekeyim mi çekmeyeyim mi onu söylerseniz sevinirim. Zaten tatile falan gittiğim zaman onda çok güzel vloglar gelecek. Bayağı güzel günlük vloglar gelecek. Sadece bu böyle istediğiniz için çekeyim dedim. Daha fazlası gelsin mi onu da lütfen yorumda belirtmeyi unutmayın. Sıkıldınız mı sıkılmadınız mı onu da yazabilirsiniz. Başka diyeceğim fazla bir şey yok sanırım. Dediğim gibi günlük vlogları seviyorsanız eğer aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Böyle güzel bir like sayısı gelirse çok güzel olur. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Lan hayvan, telefonumu bırak.